Merhaba şerimde hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün e, random tryhard skin alacağız ve o skinlere göre de e, itemlarla, silahlarla oynayacağız. Burada dört tane skinimiz var. Çok eski sezonlardan elit ajanımız var. Yeni e, tryhard skinlerden şu anda çok kullanılanlardan sirenimiz var. Benim e, bugüne kadar hep kullandığım skin Aura var. Bir de elimizde bir tane kristalimiz var. Bu gelirse gold skin silahlarla, bu gelirse mor silahlarla, bu gelirse yeşil, kristal gelirse de gri silahlarla oynayacağız. Ee, yanımda da üç kişi var. Çok da uzatmadan videoya geçmeden önce de tabii içerik mağazasında e, içerik ücretsiz desteklerine Ryptrix yazıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Beni destekleyin sakın unutmayın. Markete her gün bir ton bir şey geliyor. Onlardan üç beş bir şeyler alırsınız. Almasanız bile desteklerseniz çok sevinirim. Ee, bir de her gün Twitch'te canlı yayında oluyoruz. Bir de artık YouTube'da da açacağım. Katıl butonu çok yakında geliyor. Haberiniz olsun diyorum. O zaman videoya geçelim.
Aldım yapma.
Kuak skinim nasıl Kuak?
Üf, ben almak istiyordum onu.
Oğlum saçım yok lan, saçım yok. Saçı yok skinin.
Aim got, aim got.
Oğlum skinin saçın nereye gitti?
Brrrr.
Lan kafana döke işerim lan senin üstüne.
Dalır.
Gel lan buraya.
Sakın sakın sakın. Sakın.
Dalır.
Bin bin bin.
Ay ay ay.
Aynen.
<laughs> Yani yani.
Adam var, adam var, adam var.
Ee, çok güzel skin geldi. Ben tebrik etmek istiyorum Fortnite'e.
Kaç ne geldi? <laughs> Kristal geldi.
Bak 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 arkadaşlar, skinim çok havli. Gri silahlarla da bayağı bence uyuşacaklar yani. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ha.
Nerede adam?
Dead. yüz on nak.
yetmiş beş.
Öyle. Takılıyor.
Bekle bekle
yüz otuz.
Mini atsana, mini atsana.
cam basıyoruz bırak. E, bitti benim de.
Burak adamla kapışıyor yalnız. <laughs>
Bırak. Cam basıyoruz biz bu arada.
Burak
Bas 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 bas.
Ya oğlum
helal.
Lan minimi ver, minimi ver.
bunlar bunlar mal ya. Oğlum şu şarjda şununla yüz otuz vurdum bu arada. İyi yanından bakmak lazım. Rahat rahat loot yapabiliyorum. Kimse grilerim grilerimi ellemiyor.
Avut kendini kardeşim, avut. Ay.
Arkadaşlar ben depresyona girip burada ağlamaya gidiyorum.
Hamsiye koydum tamam. Ne diyorum ben amına koyayım.
Abi hadi ya bin adam ya da ikinci falan olalım artık ya.
Among Us'ın şeyi var lan.
<laughs> Hala mı kasıyor?
Hayır hayır, exit tagı var Among Us'ın. Hayır onu fark ettim. Ya
<laughs> Sinirlerim bozuldu oğlum.
dayı.
Tamam gül gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Sen ne oluyor amına? Ben de gülmeme kavuşmasına girme pezevenk.
Oğlum dudağım acıyor ya bir de. Allah'ım yarabbim gene gold geldi ya.
<laughs> Oğlum her türlü rayıyordum.
<laughs> Oğlum ben başta gold istiyordum, şimdi istemiyorum, silah vermiyor oyun.
Ben geldim.
Tamam şurada chest'i de kırayım ben.
Aa orası açılmamış mı? Oradan bak dedim ortaya
Bur burada adam olabilir. Burada
Yok şey çıkmadı.
çıkar diye.
adam olabilir.
Atsana atsana.
Orası ortası.
Adam olabilir diyor arkadaşlar.
Ha.
Tamam geliyoruz.
Böyle
Gold'u atacaksın.
Ha pardon.
pardon.
Al al. Şey e, pompa mermisi var mı birinde?
Ne?
Sıfır bende.
Ee, yok şu an bende.
Var.
Geliyoruz.
<coughs>
Var.
Üst kata bakın, şunun Quax'ın kırdığı yerde olabiliyor.
Var.
Evet burada, burada, burada.
Tamam geldim.
Ona nasıl satayım? Oha.
Coax, Coax'ın bir
Bir de vurdu.
Quax'ın ölmediği bir bu kalmıştı, ona da
bota kay. Aynen aynen Coax'ın
Oğlum.
öldü abi.
ölmediği bir bu kaldı.
Oğlum. Hayır çok anlayışlısın ya.
Çok anlafi.
Yok, bu, hayır bota vuracaktım geldi uçak.
Bunları alayım ben. Kasayı sen al kanka. Şunu da alayım. Ya da tamam okey. Let's go.
Bu bot.
Ee, Shockwave'im var, bir tane de minim var.
Ben hiçbir
Hmm.
ben hiçbir o özel güçle oynayamıyorum ya.
Ya, o, bunu kullanacağım bir tek.
Normal silah.
Ben bir Iron Man'e kullanırım.
Diğer mis lazım değil ya. Eğer var ya. Loot'um iyi ya, atlayın. Tamam loot'um bayağı iyi. Haydi.
Tamam hadi gidelim. Abi böyle tarayabiliyorum değil mi?
Atla.
Bilmiyor. Bilmiyor. Ha.
Hemen gelsene. Tamam tamam.
Ee,
Ya ha,
Aşağıda adam var bu arada.
nerede?
sinemadan sniper.
Şurada.
Burada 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 burada.
otuz beş vurdum.
Bir dakika el bombası atıyorum. İnme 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 inme.
Oğlum zafer verme senin öyle bombaları.
Abi bir dakika.
yüz, yüz yedi, yüz yedi. Bir H P adam.
Oğlum la, aa bende kaldı kill lan. Adama ne yaptık oğlum? Splash var mı?
Ben şunu aa,
Splash basalım.
Damage yiyen benim kill alan bura.
Mi attım. Ha tamam okey. Ben yanlışlıkla aldım kill'i.
pom pompalı ve A R kırk atabilecek var mı?
Lan. Eğer mermisi attım al.
Ya tamam.
Pompalı da atıyorum. Al.
Tamam, thank you.
Tamam let's go. Atlayın şeye.
Aa, adam var, adam var.
Bir trofe daha kazandım.
Nerede? Gördüm.
Iron Man elli üç, elli iki, elli üç.
Balıkçı var. Burak gel balıkçıyım az Burak.
Kanka dur.
Nerede? Nerede adam?
Aşağıda şu an. Ya abi porta porta attı.
Dur dur ben çıkarım üstüne.
Ya mal bu ya.
Öldürdüm.
Oğlum top attım tam öldürdün lan adamı. Helal ki.
Aa, mo mo.
Aa aşağı uçtum. Tamam hayır. Adam var direkt şurada. Reyni atla.
Gel gel helikopter helikopter başka bir helikopter.
Direkt vurun onu. Direkt inelim tarayalım, inelim tarayalım.
Hop hop.
Kanka ne yapıyorsun?
doksan. E, matım bitti benim. Mat atabilecek var mı? Hiç. Ölmeyin beyler. Coax build yap.
Bende de iki yüz var.
Coax mal mısın Coax? Tamam.
Abi birinin sniper var. Lütfen düz durmayın da sonra alamayın.
Bir dakika ben geldim buraya kadar.
elli üç link.
Birinin sniper'ı var bak baştan söylüyorum. Headshot sniper yerseniz.
Tamam. Coax'a yardım ediyorum. Coax mat bölsene aşağı arkaya.
Gel.
Bekle bekle. Alıyorum.
Tamam bunlar third party'ymiş abi gel çok güzel tam rushlama zamanı.
kırk bir. Abi başka birine kaldı. Aa, başka adam nakladı.
Dur dur tamam.
Buradakiler nerede lan?
Ee, double dink double dink otuz iki white.
Go go go.
Şey atıyorum, ışın atıyorum.
kırk sekiz kırk sekiz shield crack.
Vuramadım.
Altını kırdım. Altı bağlıymış. Koax tek gitme, tek gitme.
Aa burada burada burada.
Tamam.
Bak
Quartz tek gitme.
Koax'a kimse güvenmiyor artık. <laughs>
<laughs>
Shield crack, shield crack, shield crack bire.
Geldim.
Dink.
Trio'da da aynısını yapıyor da o yüzden.
Hepsi şurada, hepsi şurada, hepsi şurada. Burak, ışın at, ışın at.
Oo, shield crack, shield crack o. Nak.
Ay yirmi white dedi biri.
Biri burada.
White white.
Nak.
Bu da ne? Bu da bu da bu da.
Atladım box'una.
Nak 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 nak, helal helal helal. S M G çıktı, gerek yok.
Helal.
Wolverine çıktı, Wolverine çıktı, Wolverine.
elli alıyorum. Wolverine alacağım. Şu ışını sal isteyen
Burak gel.
Bas bas bas.
varsa alsın.
Ee,
Tamam, ellilik basıyorum ben.
ben de.
Tamam.
Ben
Ee, bana da mini lazım.
Alabileceğim şuradan ellilikleri alayım ben.
Ay,
Ya
Şu metin
Ee,
bunu,
da mini aldım.
elli
elli alsana,
bunu alan bunu alan
salsana bana da bir tane.
elli alsana.
var mı? Bunu alan var mı?
Ha, yok yok almıyorum.
ellilik var bir tane.
Mini verebilirim.
yirmi beşiniz var mı? yirmi beşiniz yirmi beş.
Mini lazım mı Koax?
Evet evet evet. O
Al, iki tane atıyorum.
Ee, Burak e, gold gold şey yapabilirim.
elli atsana. At. Bir tane daha atsana bir tane daha.
Ney?
Ee, ya ismini unuttum.
Mini mini mini. Ve
Şunu işte istiyorsan.
Yok, ben bununla oynarım.
mini mini var mı mini?
Bununla daha iyi oynarım.
Yok. Minimiz.
Şununla canımı doldurayım birazdan. Mini attım kanka.
Burak mini var mı? Bir tane gel.
Al bir tane daha atayım. Tamam, yanlışlıkla birini almış, geri almış.
Yeni oldu. Bu
Hey,
Ne?
arada bayağı lo- iyi lot var burada. Evet.
tam lootunuzu iyi yapın. Devam. Onanı damage yedim.
Ben şunu çalışma masasında spasa dönüştüreceğim.
Lan. Ha.
Bekleyin. yirmi metal atsanız mı bana?
Sosun var mı Burak?
Kanka bende gram şey yok ki adam akıllı. Dur atayım, yirmi tane atayım da al.
Sosun.
Bende silah var, spas var, eğer eğer şeyim var. Benim de lootumu topladım. Mat kasıyorum biraz. Adam mı var?
Trio'da da aynı, Trio'da da aynısını
Kardeşim bir kere hatırlatırım.
Bak gene ayrıyız ha, geri aynı oyna.
yapıyor çünkü. Trio.
Doğrudur.
Her Koax bak aslında ben anlıyorum Koax'ı.
Kardeşim hatırlatırım. Bir önceki maçta
Ben de
Önümde adam,
kaldım.
ben de yapıyorum arada bir.
önümde adam.
Kendine güveniyor, gidiyor ölüyor. Ben de yapıyorum onu. Adamlar var.
Adam önümde.
otuz beş. otuz beş. otuz beş yıl crack. W at.
Arkadaşlar elli bomba'dan sonra
W at.
Ben ya ben yakınlaşıyorum,
ölünce kazanın.
Tamam ben ben yak sıkıntı yok bende.
laser atacağım.
W atıyor onlar. Sağdaki takımlara. Bir tanesi arkada bekliyor gerizekalı.
Beni bilmiyorlar, ben yakınlaşıp laser atacağım.
O, o bak o onun canı az bak Ali. Laser atmana bile gerek yok.
Nerede o? Bir dakika ben gelemem.
Ben ona uçuyorum.
Shield crack, knock.
Helal.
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 Üstünü tarayacağım.
Takedownlasana.
Bekle.
Aa biri, biri yanınızdan geliyor bir dakika.
Oo, bana başka bir saldırdı.
Bak splash var burada.
Tamam ben fullüm.
Beyler.
otuz beş elli
Yakın oynamamız lazım.
Ben tarıyorum mu lan?
iki otuz
yirmi üç
Tamam ben ya
beş elli iki yedi bu.
elli vurdum.
ben sana yardım ediyorum.
yüz on.
Bendeki bayağı low, bendeki bayağı low.
Tamam sendekine yardım. Shield crack bir can. Ali sen onu al.
Abi nereye?
Ben bizimkilere yardım ediyorum.
Crash nereye atıyor ya?
Nak.
Abi öl artık helal.
Geliyorum.
Öldü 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 öldü.
Abi can çok azdı. Abi başka adam var.
Bir dakika bir dakika.
Geliyorum ona, geliyorum ben.
O da geldi o da geldi. Bekle, bekle, sıkıntı yok.
Me Medkit basacağım.
otuz vurdu shotgun'ım.
Ee, şu.
bir H P bu.
Bir can.
Kazma attım tamam. Aldım.
Tamam, bu da bitti.
Al.
Son adam mı? Yok.
Evet. Son adam, son adam.
Aynen son adam, son adam. Be ona ben ne yapayım? Bir işkence edelim ona ya, bekle.
Ali alacak onu bu arada.
Nerede o?
Abi ben A- Iron Man atacağım. Iron Man atacağım.
Tamam tamam gördüm. Hep birlikte mitik gir. Helal.
Oy.
Ee, ne oldu?
G G.
Gel.
Kaç killiniz var beyler? Helal olsun.
Bilmiyorum, bakacağım.
Ya.
Ne oluyor lan?
Benim beş galiba. Bakayım.
Ryptrix ölmedi daha bunu.
Benimki yazmıyor.
beş kilo, beş kilo.
beş beş killim olması lazım. Bende beş, e, Reyni'de beş, Ali.
beş.
Coax diyeceğim.
Benim iki.
Kaç?
iki iki.
<laughs> Sessiz sessiz. on yedi kill'le çok güzel bir win aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gold silah bulana kadar zaten ya maçın yarısı bitti. Neyse. Ben nereye bakıyorum? Kameraya bakmıyorum gene. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like'ınızı bırakmayı unutmayın. Bay bay.